Aslında güvendiğimiz bir ortamda, bize zarar gelmeyeceğini bildiğimiz bir insan topluluğu içinde bu fuck up'ları paylaşıp bunları yer yer gülmek ve başka insanlarla da bunu ya evet ben batırdım ya yani ben a, a, yapamadım demek önemli bir şey.
Geçmişte yaptığın bir fuck up'ı hatırlıyorsun. Öyle utanmışsın ki aa nasıl yaptım ben onu falan diyorsun böyle. İşte bu fuck up tam paylaşılası fuck up. Başkaları o utanç verici durumları paylaşmalı ki diğerleri yapmasın.
Bu kadar kişi önünde konuşmak ve bunu paylaşabiliyor olmak bence bir fırsat. FuckUp Nights İstanbul ekibi de bence burada güzel işler yapıyor. Zaten onuncu etkinlik.
Yeni bir şeyi kurmak, sıfırdan icra etmek e, hiç kolay değil. O yüzden hem kendi deneyimlerimizi paylaşmak hem de e, bu yolculuğa çıkmak isteyen arkadaşlara ilham vermek istedik.
Bir yerden sonra kopuyorsun ve içinden geldiği şekilde anlatıyorsun. Belki içinde sakladığın şeyleri insanlara bu kadar rahat anlatabileceğin güzel bir platform burası. Bir kere daha davet edilsem bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha gelmek istiyorum bunun için.
Arkadaşlarımızı cesaret e, göstermeye, risk almaya e, cesaretlendirebilirsek, teşvik edebilirsek ve fail etmeleriyle okey olduklarını hissedebilirsek, o güveni verebilirsek, işte o zaman büyüme başlıyor, o zaman gelişme başlıyor.